Selamlar. Bugün Xiaomi'nin Mi 360 Home kamerasının 2K Pro modelinin incelemesini yapacağız. 360 derecelik kayıt alabilen, gece gündüz ya da düşük ışıkta oldukça güzel görüntü verebilen bir kamera. Şöyle hemen kutusunun etrafını hızlı bir şekilde gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle bakalım şurada. Şöyle göstereyim. Ürün özelliklerinden bahsetmiş. Hani kısaca. Lens bloklama var. Ben bunu size göstereceğim. Çok güzel bir özellik. Hani günün belirli saatlerinde lensi kapatabiliyor. İşte mahremiyet için örnek veriyorum, evinizde kullanıyorsanız akşam 11 ile sabah 8 arası lensi kapat diyebiliyorsunuz. Çift mikrofon diyor. Dual mikrofon. 2.4 ve 5 GHz'lik bir Wi-Fi bağlantı var. Çift bağlantı, hem 2.4 hem de 5. Bu 2K modelinde sadece 2.4 var arkadaşlar. Hani diğer modelle karıştırmayın. Bu 2K Pro modeli. Ayrıca bunda hareket takibi de var. Genel özelliklerini göstermek istediğimde arkadaşlar burada yazıyor. 5 volt 2 amperle çalışıyor. Toplam 360 derecelik bir görüntü açısı var. Kodlama 265 demiş. Burada kodlamasını gösteriyor. 2K kayıt yapıyor. 32 GB'a kadar kart desteği var. Bu ürünün ortalama ağırlığı da 350 gram. Buradan tüm hepsini görebilirsiniz. Tabii ben şimdi size kurulumunda da detaylı olarak anlatacağım. Bu kısmında da şöyle belirtmiş. Hareket dedektörü, insan algılama. Gece harika bir görüntü veriyor bu kamera arkadaşlar. Tam 360 derecelik kayıt yapabiliyor. 2K'da kayıt özelliği var. Yani bu Mi Home'un serilerinde Mi 360 kamerasının 2K Pro modeli bu arkadaşlar. Bunun 2K'sı var, 1080 olanı var. Bu Pro modeli neden öne çıkıyor? Hem hareket takibi yapabiliyor, hem 2.4 ve 5 GHz'de bağlantısı var. Gayet güzel. Şimdi kutusunun içerisinden neler çıkıyor onları göstermek istiyorum. Ürünün kendisi 3 metreye yakın bir kablo. Şöyle bir duvar aparatımız, hani ters çevirip de şöyle kayıt alabilirsiniz. Şarj aleti. Hemen şöyle özelliklerini de göstereyim arkadaşlar merak edenler için. Garanti belgesi. Kullanım kılavuzu. Kutu içerisinden gelenler bu şekilde. Gayet yeterli. Öncesinde hani çok ufak bir kablo olurdu ama şu an maşallah var bu kablonun arkadaşlar. Oldukça uzun. Yani en kötü bir 3 metre diyebilirim bunun için. Bayağı uzun yapmışlar. Şimdi arkadaşlar kablosu bayağı uzun. Şöyle kameranın genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şuradan microSD kart takabiliyorsunuz. Ben genelde kart takmıyorum. Ne yapıyorum? Aktif olarak hani direkt sadece canlı olarak uzaktan izlemek için kullanıyorum. Burada bildirimleri aldığım zaman açıyorum. Direkt 10 saniyelik 5 saniyelik o bildirimin nereden geldi, neden geldiği ile ilgili görüntü veriyor. Şöyle bir mesaj geldi. Evet, devam edelim. Hemen şu alt kısmında Micro USB girişi ve şurada reset kısmı var arkadaşlar. Bunu hani sim iğnesiyle direkt yapabilirsiniz. Bu kısımda da özellikleri, barkodu var arkadaşlar. Kurulum yaparken bunu kullanacağız. 360 derecelik bir dönüş yapıyor. Bunu mümkünse elinizle döndürmeyin. Sadece cihazı kullanırken kendisi hareket etsin veya kameradan yönlendirmelerle bunu yapabilirsiniz. Şimdi kurulumuna geçelim. Şimdi micro USB kablosunu kameramıza bağlıyorum. Şöyle size de göstereyim. Şurada sarı ışığı yanıyor. Şimdi kendini test ediyor. Çalışıyor şu an. Hareketlerine devam edecek.
Please scan the QR code located on the label on the camera to enter the configuration page. Awaiting connection.
Lens hareketleri devam ediyor arkadaşlar. Ben size şimdi Mi Home uygulamasından bunu nasıl tanıtacağız onu söyleyeyim. Normalde direkt cihaz ekle diyerek bunu devam edip yapabilirsiniz.
Awaiting connection.
Veya şurada hemen şöyle Mi Home'a geliyorum. Artı tuşuna basıp cihaz ekle diyoruz. Şöyle arıyor. Veya geri gelip artıdan tara diyebilirsiniz. Yani ister manuel ister direkt QR kodunu taratarak yapabilirsiniz. Şöyle hemen altını taratıyorum ben. Şimdi işlem başarılı. Devam ediyor.
Awaiting connection.
İşlemi onaylıyorum. Şimdi işlemi onayladıktan sonra size burada wireless şifresi istiyor arkadaşlar. Wireless yani evinizin veya iş yerinizin wireless şifresini giriyoruz. Buradan ayarlardan bulmamızı istiyor. Şimdi ayarlardan hemen hızlı bir şekilde cihazımızı bulduk ve seçimini yapıyorum.
Awaiting connection.
Cihaza bağladım. Çok hızlı bir şekilde iptal diyelim.
Connecting, please wait.
Bölgenizi değiştirin diyor. Bölge Türkiye olarak geliyor zaten cihazda. Gerek yok. Uygulamada da Türkiye bölge. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Connected to Wi-Fi network successfully.
Süper. Şu an direkt bağlantıyı yaptı.
Device paired to account successfully.
Şu an kurulum tamam arkadaşlar. Bitti diyorum. Mesela bir isim verelim. Çalışma odası diyelim ve tamam, yeterli bizim için. İsmi Mi Home 360. Cihaz eklendi. Şu an kurulumu tamamladı. Direkt ekrandan kontrolünü de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi örnek veriyorum kamerayı kapat, sesi dinle. Burada yankı yapıyor tabii şu an ister istemez. Çünkü mikrofon sesi alıyor. Şöyle hızlı bir şekilde şunu kapatayım. Wireless'tan düştü diyor, bakalım. Evet. Hani olur da cep telefonu uygulaması mobil üzerinden veri çekerse onun uyarısını veriyor. Şuradan direkt şöyle ayarlar kısmına gelip buradan kamera ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz LED ışığını Direkt buradan kapatabilirim. Durum göstergesi kısmından. Şu an sonlandırıyorum. Veri kullanımı uyarısı var arkadaşlar. Bunu mesela devre dışı bırakıyorum. Gerek yok. Fiziksel lens bloklama. Hani bu istediğiniz belirli saatlerde lensini kapatabiliyorsunuz. Bunu onaylayabiliyorsunuz, yani yapabilirsiniz. Buradan takvimden belirli bir program düzenleyip hani günün şu saatlerinde lensi kapat diyebiliyorsunuz. Bu mümkün. Şöyle göstereyim. Direkt şu an kendini kapattı bakın. Geri açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir özelliği de var. Bu gayet güzel. Şuradan görüntü ayarlarına gelelim. Zaman damgası diyor. Yani video üzerinde zaman gözüksün mü? Olabilir, gözükebilir. Burada VDR var arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü alıyor. Yani şöyle yapayım. Renkleri daha güzel gösteriyor arkadaşlar. Daha fazla görüntü ayrıntısı yakalanabilir demiş. Hani burada özellikler olarak ama yani ben bunu açtığım zaman daha güzel bir görüntü alıyorum. Buradan görüntüyü döndür diyor. Hani ters kayıt yapmak istediğiniz zaman şöyle kameranızı aldınız, bir yere taktınız diyelim, duvarda farklı bir alana. Ters çevirme yapabiliyorsunuz buradan. Tüm ayarları tek tek kullanabilirsiniz. Yani aslında oldukça kolay. İnsan takibi diyor. Burada insan takibini açtığınız zaman yani odaya biri girdiği bir hareket oldu, direkt onu takip etmeye başlayabiliyor. Ve bu kayıt esnasında da gayet güzel bir görüntü alıyor. Açıkçası yani bir ekranda bir bozulma, kumlama yapmıyor. Gayet net, güzel görüntü alıyor. Sıkı takip ediyor arkadaşlar. Hani böyle hem sese duyarlı hem harekete duyarlı. Hani bebeğiniz için de kullanabileceğiniz bir kamera. Gayet güzel, net kayıtlar aldığını siz de şu an burada görebilirsiniz. Ayrıca bu insan takibi, hani siz bunu isterseniz gündüz işte bahçenizde ya da işte odanızda, otoparkınıza doğru yönlendirerek, apartmanınızın önüne doğru yönlendirerek takipte veya dışarıda iş yerinizin hani giriş kapısına yani yönlendirme yaparak da kullanabilirsiniz. Gece görüntüsü gayet güzel bunun. Hani tam bir görüntü sağlıyor. Şöyle ayarlardan onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar düşük ışıkta tam renk dediği bir kısım var. Yani nedir? Daha güzel gösteriyor. Sanki ışıklar açıkmış gibi. Şu örnekte gördüğünüz gibi ve isterseniz kapattığınız zaman da direkt gece görüşüne geçiyor. Bunu otomatik de yapabilirsiniz veya tamamen onu kapatabilirsiniz de. Benim en beğendiğim özelliklerinden birisi. Burada kamera dediğinizde de direkt kalibrasyon yapabilirsiniz kameranıza isterseniz. Şurada ev gözetim asistanı var arkadaşlar. Yani işte hareketleri, sesleri takip edebiliyor. Buradan 24 saat mi ne kadar kayıt almak istiyorsunuz? Ev dediğine bakmayın. Bunu iş yeri içinde düzenleyebilirsiniz. Alarm hassasiyeti yüksek diyor. Buradan Bildirimleri açıp etkinlik bildiriminde, yani kişi algıladığı, hareket algıladığı, bebek ağladığında bu şekilde buradan bildirimler kısmından düzenleyebilirsiniz. Burada alarm zaman aralığı var. Bebek odasında hem harekette hem de bu ses de gayet iyi. Şu an direkt bir hareket algıladı, uyarı veriyor. İptal diyelim. Tabii ben telefonumu sessize aldım. Bunu isterseniz sese alıp da alarmını da duyabilirsiniz. Yani telefonunuza bildirim olarak düşüyor bu. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ürün esasen yani kullanımı oldukça kolay ve pratik arkadaşlar. Yani bununla alakalı aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. En kısa sürede sizlere dönüş yapar ve yardımcı olurum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.